Merhaba arkadaşlar, bugün tekrar sizinle birlikte karşınızdayım. Bugün format nasıl atılır, U S B dosyasına e, nasıl yazdırılır arkadaşlar, onun hakkında bilgi vereceğim ve ondan sonra e, anlatacağım arkadaşlar. Şimdi burada e, önemli şey var arkadaşlar. Çoğu kişi internetten I S O dosyasını indiriyor ve saatlerce on saat, beş saat ve daha fazla bekliyor. Benim yaptığım aşamada sadece bir saate komple e, en temelden sıfırdan yazdırmayı arkadaşlar U S B dosyasına göstereceğim. Şimdi e, herhangi bir tarayıcı açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Windows Media e, Creation Tool Windows on yazıp arkadaşlar Enter tuşuna basıyoruz. Burada e, gördüğünüz gibi Windows onun e, kendi sitesinde olan şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi aracı şimdi indirim var. Tıklıyoruz ve kaydede tıklıyoruz. İndirmeye başlıyor arkadaşlar. İndirimini bekliyoruz. Evet, indi. E, indirdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi çalıştıra tıklıyoruz. Önümüze böyle bir uyarı geliyor. Buradan evet'e tıklıyoruz ve Windows on kurulum işlemine başlayacağız arkadaşlar şu an. Buradan arkadaşlar e, gördüğünüz gibi başlatma yerine bilgisayar yazarak e, bizim U S B'mize geçiyoruz arkadaşlar. U S B'mizi gördüğünüz gibi buradan biçimlendirmemiz gerekiyor. Sağ tıklayıp biçimlendir diyoruz. Buradan e, N T F S'yi seçiyoruz arkadaşlar. Hızlı biçimlendir tiki tikli olduğu zaman da başta, baş, e, başta tıklıyoruz. Ve biçimlendirmesini bekliyoruz. Evet, biçimlendirdikten sonra kapatıyoruz. Şimdi e, önümüze program geldi, indirdiğimiz program. Bunu e, aşağı doğru indirerek kullanıcı sözleşmesi arkadaşlar. Buraya aşağı doğru indirerek okuyabilirsiniz ya da direkt kabul ete tıklayabilirsiniz. Kabul ete tıklıyoruz ve bekliyoruz. Başka bir bilgisayar için yükleme medyası oluşturu seçiyoruz. Daha sonra buradan e, dilimizi istediğimizi seçiyoruz. Sürümünü de buradan seçiyoruz. Ondan sonra buradan da işte e, kaç bitse onu seçiyorsunuz arkadaşlar ve ileri diyorsunuz. Buradan arkadaşlar U S B yazdıracağımız için U S B direkt flash sürücüyü seçiyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Ondan sonra yine ileri diyorsunuz arkadaşlar. Flash'ımız seçili. Windows onu kendisi indiriyor arkadaşlar. Bu otuz dakika ile altmış dakika arasında sürüyor. Maksimum bu da internet hızınıza bağlı bir şekilde sürüyor. Evet, hazır şimdi. Sonra tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an e, kurulum işlemi tamamlandı. Hemen geliyoruz buradan bilgisayarımı tıklıyoruz. Windows on kurulum dosyaları hazır.
Bilgisayarınız açıksa bilgisayarınızı kapatıyorsunuz ve bilgisayar açılırken F iki, F on ve Delete tuşlarına basıyorsunuz. Ben F iki tuşuna basıyorum çünkü benim bilgisayarım F iki tuşundan BIOS menüsüne giriyor arkadaşlar. BIOS'a girdikten sonra yön tuşları ile yana kaydırıp Security sekmesine geliyoruz. Oradan Secure Boot'u Disable yapıyoruz. Sonra üstten Boot sekmesine gelip U E F I Boot sekmesini Enable yapıyoruz. Yandan Exit'a geliyoruz ve aşağıdan ayarları kaydet ve çıkış diyoruz. Az önce ayarladığım U S B bellek bilgisayara takılı olmasına dikkat ediyoruz. Bazı bilgisayarlarda F dört, bazılarında F on olur arkadaşlar. Buradaki şu anki bilgisayarda F dört. Basıp çıkıyoruz. Bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayar açılırken sürekli F yedi tuşuna basıyoruz. Karşımıza boot seçeneği geliyor. Flash'ı seçip enter'lıyoruz. Yükleme ekranı açıldığında dil, klavye ve saat ayarını seçip ileri basıyoruz. Şimdi yükleye basıyoruz. Ve lisans anahtarı varsa giriyorsunuz, yoksa ileri diyorsunuz. Hangi sürümü yükleyeceğinizi seçip ileri basıyoruz. Lisans sözleşmesini kabul edip ileri basıyoruz. Aşağıdaki özel gelişmişi seçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu ekran çok önemli. Bu ekranda ben iki tane var, size daha fazla olacaktır. Bunu gördüğünüz hepsini arkadaşlar tek bir tane kalana kadar hepsini siliyorsunuz. Zaten en sonunda bir tane kalınca o da silinmiyor. Ondan sonra ona sağ tıklıyorsunuz zaten, yani normal tıkladığınız zaman da aşağıda yeni özelliği açılıyor arkadaşlar. Oradan yeniden e, ilk başta biz C'yi belirteceğimiz için mesela beş yüz gigabayt bir e, S S D'miz var ya da hard diskimiz var. Oradan ben e, C'ye diyorum ki dört yüz gigabayt bırakacağım. O yüzden oraya e, dört yüz bin yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra e, Enter'a basıp ya da oradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Yes diyorsunuz. dört yüz, e, dört yüz bin megabayt yani dört yüz gigabayt oluşuyor. Ondan sonra aşağısında e, yeniden bir tane daha yeni oluşturup oraya da e, yüz bin yazıyorsunuz. Yani yüz gigabaytlık alı-, e, yer ayırıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra en aşağıdaki otomatik olarak yüz gigabayt olan seçili olacaktır. Onu değil, üstteki dört yüz gigabaytı seçmeniz gerekiyor. Çünkü bizim, e, seçtiğimiz şu anki yer, e, bizim sistemin dosyaları kurulacağı yer. O yüzden C'yi seçip, yani en üstteki dört yüz gigabaytı seçip oraya C'yi kuracak. Orayı seçip, e, e, ileri diyoruz arkadaşlar.
Önümüze çıkan ekranda Windows yükleniyor yazısını göreceğiz ve bekleyeceğiz. Windows kurulumumuz tamamlandı. Bilgisayarımız yeniden başlatırken U S B belleğimizi çıkartıyoruz. Şimdi yeniden başla tıklıyoruz. Ve bilgisayarımız açılmaya başlıyor. Ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bölgeyi Türkiye seçip evet diyoruz. Q klavye kullandığımız için Q klavye seçip ileri diyoruz. Atlaya basıyoruz. Buradan internete bağlanabilirsiniz. Ben şimdilik atla diyorum. Daha sonra bilgisayarımıza bir isim vermemiz gerekiyor. Ben buraya Monster kullandığım için arkadaşlar Monster Notebook diyorum. Ve ileri tıklıyorum. Oluşturmak isterseniz oluşturun. Ben oluşturmadan ileri diyorum. Cihazınız için gizlilik ayarlarını seçin. Ve bilgisayarımız kurulmuştur arkadaşlar. Bilgisayarımız açılıyor. Bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.